Selamünaleyküm abidaşlar. Herkese rast gelsin. Şöyle bir seslendirme videosu yapayım dedim sizlere. Ee, balığı aramak için sabah sekiz sularında evden çıktık. sekiz buçukta merada aradık arkadaşlar. Zorlu koşullarla yürüyerek meramıza ulaştık. Ne kadar zorlu koşullarda avlandığımızı göstermek için sizlere bu videoyu çektim arkadaşlar. Bor aksiyonlu bir muhteşem bir av oldu. Bol bol aksiyon yaşadık. Aldığımız balıklar var. Kadrajı alamadığımız balıklar var. Kaçırdığımız balıklar var. Ee, evde yatarak balık bulunmuyor. Oltası olanlara rast gelsin. Özkan aldım. Evet arkadaşlar. Özkan burada kaçtı. <laughs> Evet, ayağımın önünde atladı. Gördünüz arkadaşlar. Süper bir aksiyon. Muhteşem. Özkan. Kaçırdım. Aldım, kaçtı. Aldım, gitti. Bak bakayım var mı peki?
Hayvanın kafası karışıyor.
Kayıtlı sağlamdır, atıyor.
Kafasına bak ya. Aha. Hmm. Şey aksiyonu vereyim. Mırmır.
Ver ver. Hadi lan.
Sorabilir miyim?
Var mı peşinde bir şey? Nasıl alıyor?
Oh.
Hala.
Evet arkadaşlar, kaçırdık.
Hadi be.
Kaçırdık. Aksiyonu yeter.
Bence alabiliriz buradan. Vardır burada turna.
Var mıdır?
Bence burada olması lazım. Ya şu an tam turnanın duracağı yere. Sakin, güzel. Açık mı kamera?
Kamera açık kanka.
Açık mı? Açık.
Vurdu. Vuruyor. Vuruyor.
Abi ananı satayım. Ne oldu lan? Buradan bilmiyorum ki vallahi bir şeyler oldu ama.
Ot mu lan? Vurur gibi oluyor değil mi? Bence ot değil kanka, balık. Sence?
Her şey olabilir kanki. Ot da olabilir. Sığ ya biraz daha şey. Bakalım ne oldu? Valla varsa kanki turna yatar burada, ben sana söyleyeyim.
Var var. Kanka dur, atma. Aldım. Evet, cazırtı koptu.
Açık mı kamera? Açık mı?
Aldım aldım.
Açık mı kamera?
Açık açık. Evet.
Getir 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 hop. İçinde.
Hop.
İçinde. Dedik ya vuruyor.
Şu dalı kıralım değil mi?
Ona söyleyeyim. Burada normalde işte şeyleri vurması lazım. Sonuçta bu balık buradan geliyor gidiyor. Nereden geliyor? Havadan gitmiyor. Değil mi?
Tabii.
Baksana bak, parçalarına bak. Şaşırttı. Yani senin şu an bununla burada en kötü ihtimal
Dört.
pörç mörç alman lazım. Bence yani. Aldım.
Aldı mı?
Ha. Açtın mı kamerayı? Kanki gelsin.
Kamera açık dur. Kepçe nerede?
Evet, çalalım da. Ha, şuraya, şuraya.
Evet, Özkan aldı arkadaşlar.
Çok büyük.
Bu tarafa getir. Bu tarafa getir, iri balık kanka. Kafalatma, kafalatma. Sok içine, sok sok gel.
Alamadın, alamadın, alamadın. Hayır.
<laughs> Uuu, kanki. Of etti lan. Kanki.
He?
Ta takozu aldık.
Oh, maaş.
İkinciyi aldık.
Büyük mü?
Büyük büyük kanki, çek çek çek.
Evet geliyor.
İkinci de geliyor. İki atış arkasını çıkalım. Of of kanki bu da çok güzel.
Getir. Getir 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 kanka.
İki. <laughs> İki.
İki. Dur hemen oraya atayım ben kanka. Değil mi?
Şu yeşilliğin önüne doğru at. Şöyle önüne doğru.
Düz sarı mı?
Aynen dümdüz sarı. Ha. Dur hemen şunu çıkarayım, kepçeyi hazırlıyor. Yani bu zor.